Evet arkadaşlar, şimdi sizlere göz aşılarında sırt kesimini göstereceğim uygulamalı olarak. Bakın bu aşıları ben yaklaşık tam bir sene önce yaptım. Güzel tutmuş şöyle. Yaklaşık bir metre sürmüş. Aşıyı yaptıktan sonra da aşı yerinden yaklaşık dört parmak üstten kesmiştik. Şurada, şu bölgeden. Yani neden dört parmak üstten kestiğimizi o zaman izah etmiştim ama şimdi daha, şimdi daha kolay anlaşılır bir şekilde izah edebilirim göstererek. Hatta şu aşıda daha güzel izah edebilirim. Bakın e, aşı, aşımızı şuradan yaptık. Buradan sürdü. Çok güzel. Aşı noktasından yaklaşık üç dört parmak yukarıdan şuradan kestim ki aşıdan süren sürgünü ilk sene muhafaza edebilmek için şu şekilde bağlayabilmek için şurada dört parmak üstten kesmiştim. Şimdi de arkadaşlar burada e, bu dört parmak bıraktığım kısmı şöyle kırk beş derecelik açıyla bakın. Şu şekilde şöyle düz değil. Şöyle kırk beş derecelik açıyla kesiyorum arkadaşlar. Evet. Hatta biraz daha biraz daha alabilirim. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bu bu ağaç bu yarı yerine buradan dolanıyor ve kapatıyor. Buradan tek gövde olarak devam ediyor. Evet, ikinci ikinci göz aşımızın sırt kesimini de yapalım. Şöyle düz değil. Şöyle kırk beş derecelik bir açıyla şöyle kestim. Bu ağaç buradan dolanıyor arkadaşlar. Netleyelim. Şöyle. Evet. Bu ağaç buradan dolanıyor. Bu yarayı kapatıyor ve tek gövde olarak devam ediyor. Şunu da keselim hemen. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi de e, geçen sene sırt kesimini yaptığım e, bir fidanı göstereceğim size. Yara kapatmasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın bunlar da geçen sene e, sırt kesimini yaptığım yaklaşık üç dört metre sürmüş. Buradan şuradan sırt kesimini yaptım.
Şöyle netleyelim biraz. Evet. Bakın. Yara yerini neredeyse çok az bir şey kalmış. Kapatmış. Şurada da öyle. Şurada da öyle. Burada da, şurada da öyle. Dört dalına böyle göz aşısı yapmıştım. Şurada da öyle. Şu şekilde, hatta bandı duruyor hala üzerinde. Onu da alalım. Evet. Yarayı tamamen kapatmış arkadaşlar. Yani bir sene önce sırt kesimi yapılan göz aşıları bunlar. Yaklaşık üç dört metre sürmüşler. Hatta bu sene üzerlerinde erik vardı arkadaşlar. Evet, göz aşısı böyle bu şekilde gayet başarılı bir aşı arkadaşlar. Hepinize bol aşılı günler.